Aa vav dediler. Selam verelim. Aa Türkmüş. <laughs> Vlogcu Altıntaş. Kardeş biz söylediğimizi yaparız. Ya sen burada dur da geçeyim arkandan. Yok be, nasıl yapayım? Be kuçu kuçu. Derim ha yani. <laughs> Hadi sen lan gideyim. Evet arkadaşlar, bambaşka bir vlogdan herkese selamlar. Bugün Girne'deyik ve bu limanda duvarlara çıkacak, uçacak, kaçacak, bir şeyler yapacak. Eralp da her zamanki gibi yanımda bayağı eğlenecek gibi durur. Neden bu duruma? Aa vav dediler. Selam verelim. Vav dediler. Aa Türkmüş. <laughs> Evet, bu gemiler zamanında benimdi. Sonra hepsini verdim. Evet arkadaşlar, vlogcu Altıntaş. Kardeş biz söylediğimizi yaparız. Artık YouTube videoları düzenli gelecek. Gemicikleri de ama efsane ama. Dur bekle. Arkadaşlar gemiler benimdi, hatta liman benimdi. Sonrasında ben bu limanı bir arkadaşa verdim. O da galiba bilmem ne yaptı artık yani.
Gemiye baksana.
Bu gemilere girmeye çalışsam şimdi kızarlar herhalde be.
Gemiye baksana karşıdaki.
Hani?
Ha bak.
Oo, Batman'in gemisi var. Arkadaşlar Batman'in gemisini bulduk uzakta. Birazdan yakına giderik ama değil.
Giderek.
Burada bir duvar var. Onu burada çıkabilirik aslında. Uçup kaçabilirik biraz. Ondan sonra gidelim o Batman'in gemisine. Efsane gemicikler. Ben dediğim gibi bu duvar bence çok güzel. Kaç derecedir sence bu? Gel bakalım.
Bakalım.
Ya, düz gibidir ha. Bak yattığımda. Yani 90 değil, biraz daha şey. Şimdi ben bu duvara ne kadar yükseğe çıkabilirim sence?
Boyun kadar çıkarsın.
Boyum kadar.
Evet.
Buraya falan.
Çıkarsın ya.
Tamam ya, biraz deneyebiliriz. Gene aksiyona başlayalım. Bunlara ne yaparlar ya? Bunlara ne sesle çağırırlar? <laughs> Beyaz güvercin uğur getirir ha.
Kaçma gel.
Dur dur kaçma. Buyur. Sevebilir miyim? Arkadaşlar tabii ilk ısınmam lazım. Biraz direkt böyle duvarlara falan çıkmak sıkıntı olur. O yüzden biraz ısınacak. Ondan sonra aksiyona geçecek tabii. Evet, ısınmadan arkadaşlar ciddi hareketler yaparsak sakatlanabiliriz. Neyse, günün ilk hareketi. Evet, hiç ısınma ısınma demedi dediğim buydu yani. Bar spin. Switch bar spin. Okey. 360 vereyim sana. Okey. Hiç durmadan full cab. Okey. Başka başka söyle. Başka söyle.
180 var.
180 bar, direksiyon çevireyim dönerken ha. Tamam, biraz yoruldum ben. <laughs> Arkadaşlar Kıbrıs daha gerçekten çok sıcak. Bu vloglarda bir şey fark ettim. Ben zaten çok konuşurum. Bir de daha çok konuşmaya başladım. Ay kral kolay gelsin. Yardım edebilirim ha. Vlog çekerik. Selam ver. <laughs> Merhaba, ne haber abim?
Abi siz YouTuber mısınız?
Evet.
Abi sanki bir tane YouTuber görmüştüm şeyde.
Bisikletli.
Hayır. Abi ya. Nereden atlıyordu? O YouTube'da görmüştüm.
Benim bu bisiklet miydi?
Bilmiyorum.
Yani Kıbrıs'taysa benden başkası yok.
Anne demek ki abi o balıkçı heykeli var ya.
Efendim? Hı hı.
Orada bir tane YouTuber video çekmiş, merdivenlerden inmiş.
Biz güzel örnek olmaya çalışıyoruz. Hadi çak.
Abi
Görüşürüz. Çak sen de çak. Görüşürüz kardeşim.
o balıkçı heykelinin
Evet bendim o, evet. Oradan indim.
YouTube'un adı ne sizin çektiğiniz?
Bora benim adım. Hı.
Hayır yani şeyin çektiğiniz videonun.
Videonun adı <laughs> 404 not found.
Anne dur.
<laughs> Yani videonun adını şu an daha belirlemedik kardeşim. Tamam hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi duvara çıkmadan önce bir hareket yapacağım. Bu hareketi Emir Rivriv'e gol atarken yapmıştım. İzleyin. Her attığım gol olmadı ama birkaç tane gol attıydık Rivriv kardeşime. Kolay gelsin. Yardım edebilirim. Üstüne atlasam koysan yere. Yan koy atlayayım hemen. Hemen 10 saniye. Olmaz mı? Tamam. Tamam görüşürüz.
Bırakın bu adam hareket yapsın.
<laughs>
Ne oğlum?
Merhaba, nasılsınız?
Nasıl yapan şey oldu?
Teşekkürler. Bir şey yapmaya çalıştık. Sağ ol.
Ne yapan ya? Uçan konan.
Aha, uçmaya bulmaya çalıştık.
Süpersin. Takip ederek seni Instagram'dan her taraftan.
Çok çok teşekkür ederim. Biraz daha alçak olaydı atlardın aslında.
Kardeş vallahi istesen aç alalım.
<laughs> Alçalır mı?
Yok olur mu öyle şey?
Ama şey yapabilirik ha abi. Bak sen burada durun, ben geçerim böyle duvardan. Ya sen burada dur da geçeyim arkandan.
Bir verirsen beni ne yapacak?
Yok öderik.
Ayıp ettin oğlum.
Ayıp ettin. <laughs> Tam dur bekle bir deneyim daha sonra yapayım olur.
Geçiyorum.
Tam daha yükseğe çıkacağım şimdi. Tam daha yükseğe çıkacağım şimdi. Vurmayacağım sana.
İnşallah vurman da.
<laughs> Hiçbir şey olmaz, merak etme. Sen önde duracaksın.
Bak böyle yapalım. Motoru koyalım oraya.
Ha sen sağ...
Çünkü uzun boyluyum.
Ha olur tamam. Olur, anlaştık. Evet arkadaşlar, şimdilik motoru biraz daha yakına koyduk. Umarım çarpmayık. Yok be, nasıl çarpayım? Uhuhu. <laughs> Umarım çarpmayık. Yok be, nasıl çarpayım? Uhuhu.
<laughs> Abi sen de otur ya üstüne. Bir an olsun be abi.
Ben de oturayım üstüne ama çarparsan bana karışma.
Sağ asla çarpmam.
Ben gene kendimi güvene alayım kardeş.
Hadi oğlum. <laughs> Asla çarpmam abi. Zaten az önce yaptığın aynısıydı.
Ha, ben böyle beklerim kardeş burada.
Tamam çak abi, hiçbir şey olmaz.
Durursan canın sağ olsun.
Yok, kaybettin. Evet arkadaşlar, riski arttırdık. Abi de koyduk üstüne duvarın ama rahat geçecek. Huhuhu. İki de araba koydum. Şakaydı. Çok sağ ol abi, şaka. <laughs> Çok sağ ol abi. Instagram videosu çekelim dedik. Tekrar yapıyorum. Huhuhu. Arkadaşlar Hasan abiyi biraz yorduk ama ona çok teşekkür ederim. Hasan abi görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere. Bayağı iyi daha. Biz nereye gitsek bizi aksiyon bulur. Yani gerçekten. Yani nereye gitsek aksiyon bulur. Yani hiç böyle gidip normal durduğumuz bir yer olmaz. Hatta ben ısınmazdım herhalde.
Evet.
Ben güya ısınırdım. Düşün yani. Bakalım bir.
Isınma oldu bu sana.
Bu ısınma oldu. Ama daha ne yapalım be kardeşim. Neyse biraz daha ileriye gidelim o zaman. Neden?
Hatta gemiyi de gösterelim bir.
Aynen, bir Batman gemisi. Hatta belki içine girelim Batman gemisinin falan. Let's go. Şimdi size gemileri göster. Kavga var. Dur ayırayım kendilerini. Be. Pişt, pişt. Be. Kuçu kuçu. Gel. Bırak kediyi gel. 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 Bırak kediyi bırak. Bırak. Bak kendi kaçtı zaten. Aa. <laughs> Neyse kedi kendi kurtuldu arkadaşlar. Elimden geleni yaptım ama. Bak kedinin aklına bak. Bak lütfen çek orayı. Bak bak gel yaklaş yaklaş. Bak kedi şey yapar şu an. <laughs> Tamam. Kardeşim tabii ki kardeşim, nasılsın?
Ya abi sen nasılsın?
İyiyiz, uğraşıyoruz.
Instagram'da paylaşacağım bizi abi.
Ha? Olur olur olur. Ha, video çekiyoruz. Videoda çıkmak isterim. Şey, YouTube videosu şu an. Benim de şive Kıbrıs'tan hemen şeye kaçtı. Kardeş.
Abi bak.
İşte bu.
Eyvallah abi.
Kardeş güzel çıktık, yakışıklı bakalım.
Yakışıklı çıkmışızdır abi. Çirkin çıkma şansımız var mı ya?
Oo kral, bunu direkt paylaş ha.
Hadi abi görüşürüz.
Direkt paylaş. Hadi kardeşim görüşürüz. Ben bu YouTube'a alacağım ama ben YouTuber mıyım şimdi, sporcu mu? İkisi bir arada. Neyse hocam. YouTuber'lık zor. Arkadaşlar Kıbrıs efsane bir yerdir. Bilmeyen yani gelsin mutlaka yani gerçekten. İnsanlar tabii keyif yaparken biz gene bir setin üstüne uçar kaçarık ama. Bak burası çok acayip ha Eralp.
Buyur abi. Sağ ol abi sen.
Tamamsın.
Uğraştık, teşekkür ederim.
Tanıdın beni be.
Yaşa.
Girneli gazetesine geldik, çekim yaptırdık sana.
Ha nasılsın?
Racing.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Parfümleri senden aldık galiba babandan.
Ha yaşa.
Yaşa. Her şey onda.
<laughs> Allah'a şükür uğraşırız ha. Çalışırız.
Yaşa.
Ne yapalım? Bizim de işimiz bu.
Gir bizim dükkana da belli gitme.
Hangi burasıdır? Girerdin lan şimdi sıkıntı girerim ha yani.
Gir ya gir.
<laughs>
Çek de gir.
Hayır bir senden gireyim. <laughs> Değerli abimiz bize teklif etti. Restoranta gir orada sür dedi falan ama onu planlı bir şekilde yapmak lazım arkadaşlar. Şimdi girersem çünkü bugün açılış günüymüş. Mahvetmek istemem. Şimdi size Batman'in yatı göstereceğim. Ve önünde bir tane hareket yaparız. Nasıl? İleride belki böyle bir şey alırım ben de. Gezerik. Buradan şeye Türkiye'ye. Türkiye'den 404 not falan nereye giderik? Bir yerlere giderik işte. Şimdi bir tane önde hareket yapayım. Ah. Ah.
Abi sen kimden öğrendin sürmeyi?
Ben yalnız kendim öğrendim. Vallahi 10 sene sürdü öğrenmem. 10 sene sürdü bayağı. Çok teşekkür ederim.
Ben seni şeyden tanıyorum. Instagram sayfada sizi takip ediyorum. Videoları falan görüyordum.
Aa.
Oradan tanıyorum zaten.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İlk gördüğümde orada dedim Bora abim diye sordum hatta ben buna.
<laughs> Aa buraya ne olmuş? Kardeş ne oldu buraya? Oo. Şimdi hazırlıklı olmak için ben bunu takayım dedim bu kamerayı. Çünkü ne saat ne yapacağım hiç belli değil kardeş. Aha bak hemen aklıma geldi bile. Bak orada bir şey var onu çekmen ama değil. Gözükmez. Aha çöpe. Yani sanki isteyerek kollar bunu böyle gelelim üstünde. Hareket ama bak sağlamdır daha. Ben buna bir çıkıp ineyim.
Ama
Burada bir tahtacık var. Düz çıkıp geri gelecek. Yani çok zor bir hareket değil. Çok easy bir hareket. Bakalım. Umarım sağlamdır ha. Biraz daha çıkabilir miyim acaba? Hop pardon. Acaba sağlam mı arkadaşlar? Şimdi test edecek. Tamam bu sondu. Başka yapmaya gerek yok. Kırılmaz. Ha? Açık da daha çok yapmayalım kırılmaz. Acaba sağlam mı arkadaşlar? Şimdi test edecek. Nerede hareket yapsam ya acaba?
bence basamaklardan in abi ya.
Ne?
Bence basamaklardan in.
Basamaklardan.
Ha buradaki kuş.
Bence daha riskli bir şey yapalım. Ne yapalım bilin? Buradaki duvardan inelim aşağı. Bakayım.
Bayağı yüksek.
Bir göstersin arabalar.
Gözüküyor şu an.
Yukarıdan ya.
Gözüküyor abi.
Gözüküyor mu?
Hı hı. Ha bu aşağıdaki neden?
Evet evet.
Yes.
Tamam buradan inerim ama şöyle bir sıkıntı var. Araba çıkarsa ne yapacak?
Ben yola çıkayım. Yola durayım.
Selam kral, yolu kestik, kusura bakma.
Yok yok, estağfurullah.
Sence buradan inebilir miyim?
İnerse tabii, niye?
Yo yo, buradan bak.
Nereden?
Buradan.
Baba başına kafanı gözünü yarma.
Kral sen çak, ben ineyim.
Haydi bakalım.
Hadi. Evet arkadaşlar, tepki alacak büyük ihtimal ama çok zor bir şey değil benim için bu. Araba var mı? Sola bak. Easy. Çok pahalı arabalar var. Arkadaşlar düşmek istemezsiniz burada yani. <laughs> Büyük sıkıntı olur yani. Yukarıdaki adam şey dedi. Kardeşim dedi, her türlü dedi atlarsın. Limanda hareketlerimizi yaptık şimdi. Bitti işimiz. Şimdi limanın dışına çıktık. Bir kalecik var, Girne Kalesi. Bizim arabada yukarıdadır. Hareket yapacak baktık ama başka yer bulamadık. Şimdi yukarı gidecek arabanın oralara falan bakalım. Da artık günü bitirelim. Yukarı çıktık. Başka sürecek yer bulamadım buralarda. Yani çok uygun değil benim bisikletim için, BMX için. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnanılmaz bir gündü. Duvarlara çıktık, oradan atladık, buradan zıpladık. Beni tanıyan arkadaşlarımla, kardeşlerimle buluştuk. Değerli abilerimle buluştuk. Hatta kafeye dal sürelim falan filan dediler. Bir sonraki sefere yapacağım bunu. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın daha fazlası için. Bu tarz vloglar devam edecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha?
Çok havalı bir bitiriş yapacağım. Bir daha elimden şöyle yapsana.